İstiyorsunuz aynı zamanda.
Birlikte ikinci sorumuza giriyoruz.
E, siyaset bir tecrübe ise o tecrübeyi kazananlar tabii ki bir farklılık taşırlar.
Evet. Girelim, girelim, gir, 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 gir. Bu da, bu da, bu.
Biz daha onun eşiğindeyiz.
Hmm, hmm, hmm.
O tecrübede daha henüz daha e, yoksunuz.
Birinci sorumuza şu an, şu an neredeyiz, şu an neredeyiz?
Tevazu, siz de
Evet, yoksunuz yani.
Şu an madene giriyorum.
yıllardır devlet adamlık içindesiniz. Yüzükleriniz, tesbihleriniz ve rozetleriniz aslında çok konuşuluyor.
Son bölümde madene girmiştim.
Genellikle birbirine de takım oluyorlar.
Hatta son bölüm değil de.
Evet.
Geçen sefer burada e, yayın yaparken farklı bir yüzünüz vardı.
Videodan sonra biraz madene girdim.
Bu seferkinin bir değişik e, anlamı, özelliği var mı?
Ses için özür dilerim yine.
Burada elbiseye uygun bir taş.
Çok ses var.
Kıyafetinize uygun olmasına da özen gösteriyorsunuz sanıyorum.
Evet, kıyafeti bu tarafında Fettahoğlu, bu tarafında yok.
Bir dakika, bir durduruk. Geldim.
Evet.
Ama o şarkı içinde bir sır var. O sır önemlidir.
Şu an madene ilkten girdik.
Nedir o efendim? Sır olduğu için bugün paylaşmayacaksınız ama biraz.
Şunları alalım ve iyice güzelleştiririz.
Evet yani, yani kendisi de öyle söylüyor zaten sonunda.
Ay. Ee, peki hangi dizileri seyrediyorsunuz? Biliyorum aralarda dizilere bakıyorsunuz.
Evet.
Şu anda e, seyredebildiğimiz bir dizi var mı efendim?
Yakında facecam'de gelecek.
Hangisini seyrediyorsunuz?
Bana ben eşkıyadan hükümdar olmazı. Ya bir defa ismi çok güzel. Eşkıyadan hükümdar olmaz. Ama film çok hoşuma gidiyor. Onu takip ediyorum. Oyuncuları çok becerikli ve başarılı kişiler.
Başarılı.
Bir de onun yanında bir film daha var.
Tamam, aldık şunu, yeter bize.
O da e, Efsane diyor.
Şimdi demir diamond alabiliriz.
Hangisi?
Efsane.
Efsane. Hı hı. Başka dizi var mı seyrettiğiniz efendim?
Tesadüf edersek seyrediyoruz ama bunları kaçırmadığımı söylemek istiyorum yani.
Bu kadar yoğun bir siyaset hayatının içerisinde peki biraz dinlenmek için, kafanızı dinlendirmek için başka neler yapıyorsunuz? Spor yapmaya vakit oluyor mu?
Evet.
Eskiden yürüyüşler yapıyordunuz, hala devam mı bu yürüyüşler?
Tabii hava şartlarına göre yürüyüş yapamıyoruz ama bu referandumdan sonra belki Türkiye yürürken biz de yürümeye başlarız.
Hı hı. Beşiktaş'ın da az sonra maçı başlayacak.
Evet.
Biliyorum siz de çok sıkı bir Beşiktaş taraftarısınız.
Evet, sağ olun. Evet efendim.
Ee, buradan söylemek istediğiniz bir şey var mı? İzleyecek misiniz maçı?
Başarılar diliyorum Beşiktaş'a. Çok iyi gidiyor.
Şu an maden.
Ve Beşiktaş'ta ilk defa önemli gelişmelere ve başarılara imza atıyor.
Tamam, hepimiz yaptık. Bu bizim için iyi. Bakalım düşmeyelim. Evet, düşmedik, düşmedik, düşmedik.
Ben başta kulüp başkanı Fikret Bey, antrenör Şenol Bey olmak üzere tüm Beşiktaşları tebrik ediyorum.
Koş. Ana geldiğimiz yere geldik.
Nitekim Şenol Bey'i de aradım başarısından dolayı.
Evet. Hı hı.
Bunları alalım da.
Ona da şunu söyledim. Başka alanlarda, takımlarda ortaya koymuş olduğunuz başarıları Beşiktaş'a taşımanızdan dolayı sizi ayrıca tebrik ediyorum dedim.
Yukarı çıkarız. Çabuk şunları, çabuk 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 çabuk. Al, akşam oluyor.
Biliyorsunuz o milli takımdan tutun diğer takımlarda da.
Evet, evet. Evet.
İnşallah sonu da güzel olur diye düşünüyorum.
Sayın Devlet Bahçeli, çok teşekkür ediyorum. Öncelikle bütün samimiyetinizle e, burada sorularımı yanıtladığınız için.
Evet. Evet. Evet.
E, ilk önce bu kadar uzun bir aranın ardından e, bir canlı yayına e, konuk oldunuz ve bizi tercih ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Evet. Gol mü geliyor?
Ben teşekkür ediyorum efendim. Çok sağ olun.
Sürçülisan ettiysek affola, hem
Şu anda.
Estağfurullah.
bizlerden hem de
Size başarılar
Şu an.
izleyicilerimizden.
diliyorum.
Sağ olun,
Şu an
Sağ olun
teşekkür ediyoruz ve
Minecraft.
efendim.
bir kez daha hatırlatıyoruz efendim. Bu pazar günü e, referandum ve hep beraber bir vatandaşlık görevi olarak sandığa gitmeli ve oy vermeli diyoruz.
Evet. Yüzümüzde öyle görsün.
Bugünkü yayınımızın sonuna geldik. E, yarın e, tekrar haberlerle karşınızda olmak dileğiyle. Hoşça kalın.
Haydi gidiyoruz. Şöyle. Şu ineği öldürmeden gitmiyoruz. Evet, şu inek katil olacağız. Şu ineğin ağzını sıçacağız. Allah'ım. Allah'ın inek. Arkadaşlar çok ses var.
E T S'den tatil için erken rezervasyon yaptıranlara çok büyük indirimler var.
Çok ses var arkadaşlar şu an.
Üstelik vazgeçerseniz para kaybınız da yok. E T S'li erken al, az öde.
Öyle böyle. Televizyondan çok ses geliyor. O yüzden özür dilerim.
Hep yukarı bak.
Şu an videoyu durdurup ekranı küçültüp like'ı basmayı unutmayın.
Rüya.
Beyler bir de paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın.
Yarım kalan hülyanın,
Dislike atabilirsiniz, serbest demişim ama.
şu yalancı dünyanın
Mesela yani dislike.
vur dibine.
Arkadaşlar ben
Karanlık incindi mi, umudun yenildi mi, göreceğin geldi mi, vur dibine.
evet arkadaşlar şarkı çalıyor arkadan yine ses var.
Karanlık incindi mi, umudun yenildi mi, göreceğin geldi mi, vur dibine. Dost olmaz düşenin, bitmeyen endişenin, elindeki şişenin, vur dibine. Dost ol.
Diye. Evet, kullan, yani kullanmasından hoşlanmazlar. Doğal olarak her şey bir yana. Tabii önemli konu vardır, o konunun gereği ayrıdır. Onlara girmiyorum ama fesih yetkisi olduğu zaman başka bir şey.
Evet arkadaşlar şimdi evimize
Ve
Bir
gidiyoruz.
ve evet, patronaj, kesin patronajdır.
patronaj mı oluyor?
Ve başkanlık rejiminde böyle bir yetki yoktur.
Şu an geldik evet. Aferin bana.
Yani başkanlık diyor ya, konuşuyoruz.
Koş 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 koş.
Başkanlıkta böyle yani kongreyi feshedebilir mi?
Koş koş.
Demokratik bir
Tamam.
Koş.
başkanlıkta olamaz.
Evet. Yani tamam, tamam.
Kapıyı da çıkmak
Kongreyi feshedebilir mi?
Tam bu noktada bunu soruyoruz. Bu sefer de diyorlar ki ya kardeşim Amerika'daki sistem de mükemmel değil.
Bırak yat. Evet arkadaşlar.
Orada da çıkmaza giriyor,
Efendim o e şimdi bu
Yakında abimin sesi de
açmaza
mükemmel mi oluyor yani?
gelecektir.
Ya kardeşim geliyor çözüyor.
Oradaki eksikliği gördük ki buraya o eksikliğe göre yeni bir düzenleme bize
Abi like atmayı unutmasın desene bir.
Bunun uygulandığı iki yüz ülkeden bir
uygun.
Aferin.
tanesi var mı ya? Yani Norveç'te böyle bir şey var mı?
Arkadaşlar çok ses geliyor.
İsveç'te var mı? Almanya'da var mı? İngiltere'de var mı? Fransa'da var mı?
Like ve
Macaristan'da var mı? Romanya'da var mı? Bulgaristan'da var mı?
bunu
İtalya'da var mı?
Hiçbirinde yok mu fesih yetkisi?
Hiçbirisinde yok böyle bir şey ya.
yaptıktan sonra ilk
Başkan meclisi feshedemez.
Yok, böyle bir şey söylemiyorum. Eğer parlamenter rejim olursa bu parlamenter rejimin içinde karşılıklı görevden alma fesih yetkileri vardır.
sonra nerede? İşte buldum.
O denge olur.
Şimdi ise
E başkanlık sistemi işte.
Başkanlık rejiminde yok.
Ben de onun
aslında videomuz
Ha,
için soruyorum.
bitecektir.
başkanlık rejiminde böyle bir fesih olur mu canım?
Umarım beğen beğenmişsiniz.
Olmaz. Yok Amerikan modeli öyle mi? Bunlar hep uydurma cevap verme ve kaytarma numaralar. Burada Sayın Cumhurbaşkanı'nın söyleminde benim dikkatimi çeken ve onun bir şeyi net görmediğini
Evet. Şimdi
Tespit ettiğim nokta şu. Şey diyor ki tek taraflı olarak
Evet arkadaşlar, tarlamız bitti.
Cumhurbaşkanı başkan meclisi feshedemez.
Çok süper oldu tarlamız şimdi.
Meclis de ayrıca fesih kararı alacak da mutabakat halinde birlikte feshedilecek diyor.
Eve yapacağız.
Yok böyle bir şey.
Demirimiz yok.
Yani o zaman doğru bilgilendirilmedi mi?
Bilemem. Yani öyle mi takdim ediyor?
Keşke yapsaydık.
Yani saptırıyor mu yoksa gerçekten öyle mi düşünüyor? Ama böyle söylediğini çok net iki kez üst üste dinledim.
Bir şey yok. Şu an
En son gençlerle yaptığı konuşmada da aynı şeyi söyledi. Dedim ya bir e, biraz tam net ifade edemiyorum acaba falan diye daha önce de söylemişti. Yani diyor ki Sayın Cumhurbaşkanı öyle fesih yetkisi yok derken böyle bir mantığı var galiba.
arkadaşlar şu an çok kötü oldu. Demirimiz yok.
Çünkü ondan başka fesih yok, yetkisi yok diye kıyameti koparan kimse yok. Adalet ve Kalkınma Partisi'nde sadece o koparıyor. O kopardığı için öbürleri de niye fesih olmadığını anlatmaya çalışıyorlar. Niye öyle düşünüyor acaba e, Sayın Cumhurbaşkanı? Diyor ki o, fesih yetkisi yok çünkü Cumhurbaşkanı tek taraflı olarak feshettim diyemez.
Mertcan hadi kapat.
Meclis de ayrıca belli kotaya dikkat ederek
Evet.